Niloya, Pepee ve Kukuli ile birlikte Toybox Draje Bon şekerlerle renkleri öğreniyoruz ve deney yapıyoruz. İki kutu Toybox Draje Bon şekerlerimiz var. Bu şekerleri şimdi tabağımızın etrafına dizeceğiz. Pembe, pink, mavi, blue, turuncu, orange, kahverengi, brown, yeşil, green, pembe, pink, mavi, blue, turuncu, orange, sarı, yellow, kahverengi, brown, sarı, yellow, yeşil, green, pembe, pink, mavi, blue, turuncu, orange. Çok güzel oluyor. Nasıl bir deney olacak çok merak ediyorum. Harika bir renk şöleni yapacağız burada Niloyacığım. Ve sevgili arkadaşlar izlemeye devam edin. Şimdi buranın üzerine su dökeceğiz ve olan şekli izleyeceğiz. Çok güzel olacak. Kahverengi, brown. Sarı, yellow. Yeşil, green. Pembe, pink. Mavi, blue. Turuncu, orange. Kahverengi, brown. Sarı, yellow.
Yeşil, green. Pembe, pink. Mavi, blue. Turuncu, orange. Kahverengi, brown. Sarı, yellow. Pembe, pink. Mavi, blue. Yeşil, green. Learn colors with candy. Orange, blue, pink, green, yellow, brown, orange, blue, pink, green, yellow, brown, orange, blue, pink, green, blue, pink, yellow, brown. Şekerlerle renkleri öğrenelim. Turuncu, mavi, pembe, yeşil, sarı, kahverengi, turuncu, mavi, pembe, yeşil, sarı, kahverengi, turuncu. Deneyimize geçelim şimdi arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Suyumuzu yavaşça dökelim. Şimdi izlemesi aşırı keyifli bir deney yapıyoruz. Gördünüz mü? Ne kadar güzel oldu. Harika oldu, bayıldım. Ben de çok sevdim. Tam bir görsel şölen. Rengarenk oldu, gökkuşağı gibi. Renkler birbirine geçti. Siz de evde böyle eğlenceli bir deney yapabilirsiniz. Hem renkleri öğrendik hem de çok güzel bir deney yaptık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.